Merhabalar, adım Hatice Orakçı, Almanca öğretmeniyim. Eğitim öğretim yılımızın hayırlı olmasını diliyorum.
Merhaba, ismim Furkan Yıldırım. Burada matematik öğretmenindeyim Fevzi Çakmak Anadolu Lisesi'nde. Umarım bütün arkadaşlarıma, bütün öğrencilerime, herkese güzel ve mutlu bir eğitim yılı diliyorum.
Hallo liebe Schüler, ich bin der neue Deutschlehrer. Ich heiße Semi. Ich wünsche euch ein schönes, gutes Jahr.
Adım Burak Çevikli, branşım müzik. Herkese yeni eğitim öğretim yılında başarılar diliyorum.
Merhaba, ben yeni coğrafya öğretmeni Mehmet Ali Abar. Yeni eğitim öğretim yılımız herkese hayırlı uğurlu olsun.
Herkese merhabalar. Ben beden eğitimi öğretmeni Bayram Görmez. Yeni eğitim öğretim yılında herkese başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Duygu Albayrak, felsefe grubu öğretmeninizim. Yeni eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı olsun.
Merhabalar, adım Tuğba, psikolojik danışmanım, rehber öğretmenim. Bu yıl ve bundan sonraki bir süre daha uzun yıllar boyunca inşallah umarım birlikte olacağız.
Merhaba, ben Gülnihal Balcı, felsefe grubu öğretmeniyim. Yeni eğitim öğretim döneminde hepinize başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Nergis Polat, branşım PDR, rehber öğretmenim. İnşallah güzel bir sene bizleri bekliyor.
Merhabalar, ben Nurgül Saadet Saydam, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Yeni eğitim öğretim yılında hepinize başarılar diliyorum.
Merhabalar, ismim Onur Genç, müzik öğretmeniyim. Bu sene beraberiz.
Merhaba arkadaşlar, ben yeni Türk Dili Edebiyatı öğretmeninizim. Adım Uğraş Taylan Bıçakçı. Hepinize güzel bir yıl diliyorum. Teşekkürler.
Dilek Akgöl, yeni matematik öğretmeninizim. Yeni eğitim öğretim yılında hepinize başarılar dilerim.